Gel buraya gel. Evet, herkese selamlar arkadaşlar, ben Delta. Bugün sizinle birlikte CS 1.6'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Neymiş birader? 800-600'ü aldım geri çözünürlüğü. Çünkü 480'de <coughs> gerçekten bulanık oluyor. 480'de arkadaşlar görüntü çok bulanık oluyor. Yani YouTube görüntüsü olarak. Videoyu hani o kadar blur falan eklememe rağmen çok kötü oluyor. Ondan dolayı mecbur 800-600'ü aldım geri. İdare etmeye çalışacağız. Bugün biraz hastayım. Boğazım ağrıyor. Çok konuşamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Canım var ya. 2 hit vurdum gene. Bak böyle gene kaybedeceğiz. Ben 2 hit vurdum. Bizimkiler gene 0 hit vuracaklar adam. Biliyorum abi. Nice one. Gençler bazen yorumlarda şey görüyorum. Abi işte 1.6 niye oynuyorsun? İşte e-spor oynasana, e-sporcu olsana falan filan. Yani şimdi bunun için yapabileceğim bir sürü detaylı açıklama var tabii ki. O nasıl bir pikmiş ya.
Bunun için yapabileceğim detaylı bir açıklama, kusura bakmayın <laughs> konuşamadım. Bir anda böyle adam sürüsü üstüme koşuyordu. Kaçmak zorunda kaldım. Şimdi şöyle bir kere ben e-spor seviyesinde bir oyuncu değilim. Yani hani ben normalin hani bir tık üstünde oynayan bir oyuncuyum. O da tamamen yıllar yani hani benim bu oynadığım uzun süreli yıllara bağlı bir şey. Yani hani benim kadar kim oynasa zaten benim oynadığım şekilde oynar yani. Bir dakika, bir yerden bir ses duydum. Niye taradım ki ya? Kim olsa bu kadar sene oynasa zaten benim gibi oynar, benden daha iyi bile oynar yani. Ben aslında şu anda size açık söyleyeyim kötü oynuyorum. Yani nasıl kötü oynuyorsun derseniz. Bir dakika. Bu eleman bizi konuşurken vurmadan. Nasıl kötü oynuyorsun derseniz yani ben lise zamanında o zamanlar LAN game falan da oynadığım için, turnuvalara katıldığım için aim'im çok daha aktif ve çok daha iyi oynuyordum. Çünkü sürekli maç atıyorsunuz. Aim'iniz sürekli aktif. Şimdi public'te oynaya oynaya belli bir süre sonra paslanıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu işin acı gerçekleri. Bende de şu an büyük bir pas var. Yani hani maça girdiğim zaman şu anki oynadığım kadar oynayamam. Ona kaldı ki e-spor olarak da çok geç bir dönemdeyim. Yani hem bunun için biliyorsunuz mental sağlık lazım, aile desteği lazım, bir sürü şey lazım ya. Radara bakıyordum. Ben zamanında yani teklif geldi mi geldi e-spor için. Ama ailem desteklemediği için sağ olsun. İşte oyunla para mı kazanılır falan filan, hani birazcık biliyorsunuz aileleri, hani oyundan para mı kazanılır falan. Onlar eski devirden buraya geldikleri için hani bu olayların tam içinde olmadıklarından ya bu durumu anlayamıyorlar. Hani şu anda e-sporcu olsaydım <laughs> yani parayı kırıyordum. Orası ayrı bir konu da. Dediğim gibi şu anda artık e-spor işi çok geç ve e-spor için oynayabileceğim bir oyun yok şu anda. Yani hani CSGO'yu zaten adamlar 2013 2012'den beri oynuyorlar. Artık yani oyunu bitirmişler. Senin şu anda oyuna başlayıp e-spor seviyesine gelmen demek yani sıkıntı, anladın mı? En baştan kasman demek. Kanka oğlum C4 A'da bu adamın B'de ne işi var ya? Bir de konuşuyorum ya. Kendi sesimden dolayı duyamıyorum.
Konuşacağım da kaos bir geçsin. Ya onun dışında dediğim gibi günümüzde çok da iyi oyun. Mesela Machine var. YouTube'dan tanıyorsunuz zaten. Ya o çocuk benden çok daha iyi oynuyor yani. Hani bir dakika, onu vurmayacağım. Bilerek şu ortada bir adam var. Onu vuracağım önce. Şurada bir adam var. 85 vurmuşum onu da. Machine var biliyorsunuz YouTube'da. Benden çok daha iyi oynuyor. Yani aim olarak benden daha iyi oynadığını düşünüyorum. Aramızdaki fark ne? Benim çok fazla tecrübem var. Yani benim oyunu okuma derecem. Da bizi öperler bacı. Çık. Var mı başka adam? Nereye tarıyorsunuz? Mermiler adama gitmemek için yalvardı yani. Ben gitmeyeceğim kesinlikle dedi. Ya Machine'le aramızdaki fark şu. Dediğim gibi benim oyun tecrübem çok daha fazla. Bunun avantajları var. Ben oyunu çok daha iyi okuyabiliyorum. Ama aim olarak o daha önde. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Mesela şey var. CSGO'da kim? Nico ile m0nesy miydi? m0nesy olması lazım. Dur şunu bir vurayım. TS'den yer söylemiyorlarsa. Nico ile m0nesy'nin yaptığı bir birebir var. m0nesy biliyorsunuz yani şu anda çok çok iyi bir oyuncu. CSGO'da gerçekten yaşı boyunca da özellikle erken yaşın vermiş olduğu bir avantajla birlikte de çok iyi bir oyuncu. Birebir atıyorlar ama Nico tabii ki yeniyor ve bunu hani tecrübesi sayesinde yeniyor. Normal bir aim fight olsa Nico o videoyu alamazdı mesela yani eminim buna. Nico da çok güzel bir aim. Biliyorsunuz zaten bir alttan gelme bir aim.
Öldüm ki burada. Böyle bir değişik bir şey deneyelim. Ya vurduk vurduk yani. Burada başka şansımız yok bizim. Beklemeyeceği bir spottayım çünkü. Ya bu spotu beklemezsin, anladın mı? Yani bir botun yapabileceği bir spot. Bilerek oraya çıktım. Neyse öyle işte. Kısaca e-sporcu olmak demek yani aim olması demek değil yani ve çok çok gerekli şeyler var yani bir insanda olması gereken. O yüzden dediğim gibi e-spor bu saatten sonra bizim için zor. Bir dakika, bir saniye. Bizim adam nereden öldü? Mermiler sekmiyor diyenlere gelsin. Aga bizim takım ne yapıyor ben anlamış değilim ki ya. Bütün adamları ben vurmuşum zaten. Siz ne yapıyorsunuz? 6 tane oyuncu var. 4'ünü ben vurmuşum zaten. E siz ne yaptınız kanka? O sırada uyudunuz mu? Seni çakal seni. Lan be. Çok güzel döndürdüm de ölmedi ya. 81 vurdum. Biliyordum CT'de biri olduğunu da.